Arkadaşlar.
Bir daha gir, bir daha gir.
Evet arkadaşlar, bugün Süper Gol iki bin on dört iki bin on beş sezonu futbol kartı açılışı yapıyoruz. Pokemon'dan sonra bunlar revaçta şu an. Evet. on tane paketimiz bulunmakta.
<laughs> On tane.
Evet arkadaşlar, ilk paketimiz böyle olmuş.
Evet arkadaşlar.
İlk paketimizi açıyoruz. Evet.
Süper gol.
Evet.
Evet.
Egemen Korkmaz ilk kartımız. Fenerbahçeli. Şeju.
Şeyju.
Özel kart. Taraftarın gözdesi. Galatasaray'dan. Evet, Sinan Bolat yine bir Galatasaray kartı. Kim oldu? Bekir İrtegün Fenerbahçeli. Cenk Gönen Boktan oyuncu ve Muslera.
Muslera.
Muslera iyi, iyi topçudur. Evet, bir sonraki pakete geçiyoruz. Koyalım.
Hepsini açacağız mı?
<laughs> Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter arkadaşlar.
<laughs> Tamam. Bye bye.